Eylül ne yapıyorsun?
Hmm, nele, silahla oynuyorum.
Şila'yla mı? Ben de bakabilir miyim Şila'ya? Nasıl bir bebekmiş öyle? Ver bakayım, ben de bir bakayım Şila'ya. Ay ay ay, Şila'ya bakar mısınız? Çok minikmiş Eylül bu ya. Ay bir de orada Nilo'yu görüyorum ben. Merhaba Nilo'ya. Nilo'nun elbisesi nerede Eylül?
Bilmem.
Neden çıkarttın acaba? Hı.
Yine bebek.
Yine mi bebek? Yine bir kıyafetsiz bebek. Neden bebeklerin kıyafetleri yok Eylül?
Bu galiba beş bebek.
Bez bebek. Evet anneciğim, bez bebek bu. Bunun adı neydi? Bunun ismi vardı. Neydi bunun ismi?
Beş sade bebek.
Sare mi? O Sare değil mi?
Evet.
Elindeki Sare.
Evet.
Bu da Zeynep arkadaşlar. Biz bebeklerimizin hepsine isim koyuyoruz.
Bu da Neli.
Lili. Sare'ydi, Lili oldu şimdi. Değiştirdi Eylül ismini.
Bu Neli ya.
Evet.
Şimdi bir bu, bu galiba lol bebek.
Evet, o da lol bebeğimiz. Yine bir kıyafetsiz lol bebeğimiz.
Evet.
Hiçbirinde kıyafet yok bebeklerin.
Ama, ama Neli'nin kıyafeti var.
Çünkü Lili'nin kıyafeti çıkmıyor da ondan var üstünde.
Evet.
Evet, çıksaydı eminim o da çıplak kalırdı. Değil mi Eylül? Ama bu bebeklerimize kıyafet giydirmeliyiz anneciğim.
Evet. İyice bak kıyafetini.
Bakın burada bir sürü bebek var. Eylül'ün bebekleri.
Ne, yine bez bebek.
O bez bebek değil. Bakayım, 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 bakayım.
Bu bez bebek araba.
Bez bebek değil o. Hadi getir onu bebek arabasına koyalım.
Tamam.
Bebek arabası burada bak arkada. Bak burada bebek arabası var.
Evet.
Evet, Eylül şimdi onu içine koyacak. Hadi koy bakalım. Ay çok güzel oldu.
Arkadaşlar bir de Barbie'miz var.
Evet, kanatlı Barbie'miz değil mi anneciğim? Göster bakalım Barbie'yi de. Ay çok güzellermiş ya gerçekten.
Bir de Chelsea'miz var.
Evet, Barbie'nin kızı değil mi Chelsea?
Evet. Hem de bunun kızı.
Ha, çok da güzel. Benziyor mu annesine? Sanki pek benzemiyor değil mi anneciğim?
Evet, benziyor.
Benziyor mu?
Bir de bu kızımız var arkadaşlar.
Polly Pocket'a da bakalım. Ay çok güzelmiş Polly Pocket.
Bir de genel oy bebek ya Allah'ım.
Yine yorlu bebek Allah'ım. Bakalım o lol bebeği. Ay bunların çok güzel kıyafetleri var. Bir dahaki videoyu bunların kıyafetlerini giydirelim, öyle çekelim, tamam mı?
Fotoğraf makinesi de var burada LOL bebeğim.
Gene Barbie ya.
Fotoğraf çekmeyi çok seviyor.
Gene Barbie.
Evet anneciğim, yine bir Barbie.
Yeni sesi.
Yine bir Chelsea. O onun kızı, bak çok benziyorlar bunlar zaten birbirlerine.
Allah'ım ya.
Ay orada bir tane daha bebeğimiz var. Neymiş o, göster bakalım hemen.
Bir şey.
Hayır hayır, beşin içinde yatıyor bak. Orada da bir bebek var.
Bibiler.
Evet, Baby Alive.
Bibilerinin da elbisesi varmış. Çok yakışlı.
Evet. Çok yakışıklı. Şimdi biz bütün bebeklerimize kıyafetlerini giydirelim, öyle tekrar çekelim, tamam mı? Öpücük at şimdi, bay bay de.
Şimdi konuşturalım.
<laughs>